Islaktı gözlerin, hüznü bulutlara yükleyip gecesine kavuşmayan gündüzünü. Hüzün yağdırdığı gibi yağıyordu gözlerinden. Anlamsız yaşlar, anlamsızlıkta ta içimdeydi. Benimle senin sensizliğin olduğu yerde. Kimi sevmeye kalksam sen oluyor. Karşımdaki sen şimdi kimlesin bilmem ama ben hep senleyim. Gidişin ölümümdü. Ölümüm ardından bakarken kal diyemedim şimdi. 100 yıl oldu sanki gidişin. Ardından bakarken şimdiki gibi ıslaktı kirpikleri. Gittin, belki de hiç gelmemişsin. Ben gelmemiş olmanı ümit ettim, bu ümitle yaşattım. Asırlardır içimde yaşayan hayalden ibaret sevdamı, kaçışlarını gizlenen sen değildin. Belki de tüm korkaklığımdı. Bendim senden kaçmaya çalışan. Dağ gibi, dağ gibi hüzünlerden arta kalan, yıllanmış şarap tadındaki sevdamla yüzleştim sonunda sevgilim. Senin için çok şey olmaya çalıştım ve sonunda hiçbir şeyin oldum. Seni sevmek, saflığın doruk noktasındaki buğulu bir hüzündür. Seni sevmek, seni özgür bırakmak demektir. Gittin. Önce sıcaklığın çekildi tenimden. Sonra nefesin gitti yüzümden. Arkası dayanılmaz bir soğuktu. Her gece, her gece beni uykumdan bile titreten. Tek bir söz bekledim senden. Senelerdir geldim demeni bekledim. Ama sen rüyalarımda bile söylemedin. Beni bir söze hasret ettin. Aşka inancım yok oldu. İnandığım aşk Leyla ile gitti. Öldü. Asırlar önce inandığım aşk gidişinle bitti. Yok oldu.
Aşk öldü sevgilim, aşk öldü. Sevgim üzerine yazsam tüm cümleler yok oluyor birer birer. Gözün aydın sevgilim. Bıraktım seni ruhumda, özgürsün artık. Çekip git düşlerimden, çık gönlümden. De ki aşk öldü. Farz et ki ben de öldüm. Toprağa karıştım, yok oldum. Git artık benden, artık ben de yokum. Ben de yokum, yok.